Merhaba arkadaşlar. Autodesk Türkiye kullanıcı topluluğu olarak düzenlediğimiz kısa kısa videolardan bugün sizlere Transfer Project Standard'ı başka bir projeden, örneğin yeni açtığınız projeden Revit'te nasıl diğer ekipmanlar, family'ler, işte kullandığımız materyal nasıl çağırdığını göreceğiz. Öncelikle örneğin yeni bir proje açtığımızda Open diyelim veya New diyelim, özellikle Project Now olarak açalım. Metrik olarak yeni bir proje açalım. Biz projeyi açtığımızda genellikle şununla karşılaşıyoruz. Daha önce kullandığımız veriler, örneğin duvar tipleri, örneğin yeni yapılar nasıl bu projeye dahil olur? Ondan bahsedelim. Ben normalde yeni bir şey çizmek istesem floor plandan çizelim. Wall dediğimde çok basic seviyede bir duvar mantığı var. Bir tane duvar olan bu istediğim durum değil. Bunun yerine ben çalıştığım, hazırladığım duvar materyallerinin hepsinin aynı projede olması istiyorum. Bunun için Transfer Project Standard başlığı var. Ama öncelikle yapmam gereken şey benim bunu dediğimde mutlaka ve mutlaka Transfer Project Standard önünde Manage başlığından muhakkak açılması lazım yani. Aslında demek istediği şey şu. Öncelikle diyor ki başka bir yani olan dosyayı açın, sonra kullanın. Ben şimdi Revit'in yeniden Open diyelim ve masa üstünde desktop'ta hemen bakalım. Türkiye Duvarlar family'si var. Project Upgrade. Eski versiyon olduğu için 2015-2016 versiyonunu upgrade ediyor ürün. Project Standard kısmı açıldığında göreceğiz ki burada birçok duvar modelleri çizilmiş. Hazırladığı olan. Bunu dışarıdan aldım. Hani ben hazırlamadım. Türkiye Duvarlar Family'sini ben hazırlamadım. Yani hazır internet ortamında bulduğum bir şey. Size anlatmak için. Birçok yapıda tek tek kullanılmış. İşte örneğin tıkladığımızda bu ürünün tüm özelliklerini TRB 25 santim dış ahşap. İşte başka bir ürüne tıkladığımızda 40 santim oluyor. Farklı farklı duvar modelleri var. 3D modelden bakalım bu ürüne. Evet, daha farklı modellerde şeyler çizilmiş, duvarlar çizilmiş. Yani hazır olan modeller üzerinde. Elinizde bu tarz mevcutta birçok ürün olabilir. İşte duvarlar, kapılar, kendinize ait floor planlar. Şuradaki başlıktan bahsedelim. Ceiling planlar veya kullandığınız family'ler olabilir. Örneğin family'lerde şuraya bakalım. Yani burada da farklı family tipleri var. Bunlar var. Sizin bunları transfer etmeniz gerekiyor. Transfer etmeniz durumunda ne yapmanız gerekiyor? Örneğin tekrardan yeni ürüne geldiğimde ben tekrar göstereyim size. Manage butonuna bastığımda Transfer Project Standard'a bastım. Copy from diyor. Nereden, hangi üründen kopya alacağını söylüyor. Burada almanız gereken işte varsa, sadece özel bir durum varsa check all veya check none mantığıyla. None mantığıyla deyip sadece atıyorum ceiling tipleri veya işte atıyorum Wall nerede? Evet. Wall tipleri gibi şeyleri alabilirsiniz veya yok, ben bunu kabul etmiyorum. Bu projede, yani daha önce çalıştığım projedeki tüm standartlar buraya gelsin derseniz check all seçeneğiyle direkt oluşturabilirsiniz. Duvarlar var, bir tane var. Yani aslında 4-5 tane RVT dosyası açık olsa burada seçme hakkınız olacaktı. Biz tek bunu dedik. OK dediğimde ben buraya bazı şeyler gelecek. Tip, duplicate tips'te ürünler gelecek. Ben override diyerek bunları geçmesini söylüyorum. Rahatlıkla alsın, sorun değil. Zaten birazdan duvar butonuna bastığımızda şeyi göreceğiz burada. Farklı duvarları göreceğiz. Evet, birçok şey aldı. Ben Archicad'den duvar diye bastığımda bakın az önce sadece bir tek wall 1 ve tek seçenek varken burada birçok aktif olarak kullandığım şeyler geldi. Yani daha önceki bir yön yanındaki projeden tüm duvar tiplerini aldık. Örneğin daha inandırıcı olsun diye TR tuğla bir dış duvara bastığımda bir çizim yapmaya elverişli olduğunu görüyorum. Ben bunu çizdiğimde, transfer ettiğimde direkt burada tüm ürünleri görebilirim. Diğer oradaki tüm özellikler de buraya geldi. Yani bunun yapısı Edit Type'ına tıkladığımda, Edit bölümüne tıkladığımda hepsini görebiliyorum. Transfer Project Standard'ı çok kullanırız. Çünkü daha önce çalıştığımız bir şeyi, bir ürünü, bir tasarımı, bir planı veya işte bir özelliklerini eklemişsem, yapılarını eklemişsem hepsini buraya aktarmak için Manage başlığı altında Transfer Project Standard gayet mantıklı kullanmak için ben de size tavsiye ederim. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.